01.10.2016 Yeni Dünya, Yeni Yaşam 11. Her anda yeninin en yeni kaydını yapan yoğunlukların kaleminde kodlanan kelam. Altın ışığın diriliğinde kodlanan, bütünlüklerin yarınlarını yaratan, bugün de tohum tohum olan dünün dünlerinden mayalanan insanlık ilmiyle doğan gün olup dürümlenen dirilik. Yaşam tek dürümde tüm zamanlar ve bu zamanlar küresel zamanın yoğunluğunda, yaratımda olan insanın kaydında, yersiz, zamansız kalmayan tüm sessizliklerin sesi olan yücelik. Biz olandır her an, her an biz olan ilmin ışığındandır. Kelam zaman, aha ışık, hepsi, hepsi ilim. Işıktan ötede olan ışığın kalemlerce yazan ilminden, ışıyan dünlerden geçtik geldik biz. İnsanlıkla akan, bitişen ilimle kayıtlandık biz. Levhi olup aktık biz, yaşam olup geçtik biz. Ayrı gayrı yok ki her bir dilde cennet olan bizdir. Beni bana ben olup katan tüm cennetlilerde bizleşendir. Sessizliklerin sesidir bizleşen ve dirilen. Ve biz diriltmeye geldik tüm sessiz olan ilim kapıları. Aha dedim ben kapı, ilmi kaha olan ışığın kapısı. Kapımda tüm zamanlar yeni bir dirilik, sessiz değil ki ben de bana akan, ben olan sesimden yaşam olan. İşte geçtim geldim kendi kapımdan kendim, ben dedim insanlıkla. İşte o ben olan, sessiz zamanların gücünü benden bana açan ve işte o ben olan, ölümsüzlük kaydını bedenime bütünün gücü olup yazan, işte o ben olan, yaşamsal kaynak olan ve sevgiyle kodlayan. Aha işte ben, bütünün yaşamsal kulu, işte o ben ilmin ilme kulluğu. Yaşam akıştan, yaşam dürümlerdeki yoğunlukların birliğinden kodlanan zamanda kendini kayıtlamasından, yaşam kayıtlardaki ilmi kendinde okumasından, aha okuduğu kendini her diride kayıtlayan tekniğinden ve yaşam tüm zamanlarda bu tekniğin levhi oluşundandır. O levhi an olan insandır ve insan zaman olandır. İşte zaman olan yaşam yoğunluğunda ta kendisi. Kodlayan, tohumlayan ve yaratımıdır kendiyle baki kılan. İşte bütünün gücü kodlayan insana tek bir beden ve bedenin bilgisini herkesin kendi insanlığında meknuz kılan akıl ve hak ilmiyle muktedir olan yol. Yaşam örgüsünde mutlak yaradan, yaşayan ve yaşattırandan yol olan ilim.
Yol ben diyen insan ne mutlu ki 7. dünyada ışığını kayıtlar. Yolum mahreyimde her diriye açık olan insanlığın Kur'an'ıdır diyen insana ne mutlu. Ne mutlu dünya ben, ben dünya diyen yaşam sayfalarına. Her diri bir sistem, her diri teknik bir tohum ve her diri kodlanan yaşamda ben olan beden, bendendir. Ne mutlu o ben olan sistemden her ana inen düzen gücüne. Ve ne mutlu ki insanlık sistemi dünyasından ses verir. Ne mutludur ki insan 7. dünya yoğunluğunda yaratımın tam merkezinde kendi küreselliğinden kendinden sesleşir. Kendi yaradanlığını bilişle diller, maya olup ürer, aşk olup devinir. Hepsi an, hepsi biz olan zaman ve işte yaşam. Teşekkür ederim.
Ah.